Merhaba arkadaşlar, şimdiki konumuz const ve define arasındaki farklar. Bu farkları liste halinde açıklayabiliriz. Const ve define benzer amaçlar için kullanılsa da program için ifade ettikleri anlam birbirlerinden farklıdır. En belirgin fark ise const anahtar kelimesinin A derleyici tarafından yorumlanan bir anahtar kelimesi olmasıdır. Define anahtar kelimesi ise ön işlemci için anlamlıdır. Const anahtar kelimesi kullanılarak yapılan bir sabit tanımlaması bir C komutu olduğu için noktalı virgül ile bitmek zorundadır. Define anahtar kelimesi bir ön işlemci komutu olduğu için noktalı virgüle gerek yoktur. Const int sabit sayı 10. Burada görüyorsunuz. Define sabit sayıyı 15 olarak belirledik. En önemli fark da const anahtar kelimesiyle tanımlanan bir sabit değişkenin sadece tanımlandığı kod bloğu içerisinde geçerli olmasıdır. Define anahtar kelimesiyle tanımlanan sabitler ise sadece tanımlandığı blok içerisinde değil, tanımlandığı noktadan itibaren dosya sonuna kadar bütün kod bloklarını içerisinden görülebilir. Bu duruma bir örnek olarak include stdio h kütüphanemizi dahil ettik. Yani stlib h kütüphanemizi de dahil ettik. Void yazdır fonksiyonu belirliyoruz burada. Yani ilk başta bunu çağırdık. Daha sonrasında int main ile const int sabit sayı 10 ve define'ımızı seçtik burada. Define ile sabit sayı 2 değerini 15 olarak belirledik. Printf ile çağırdık sabit sayı 1'i 10 gelecek. Sabit sayı 2 15 gelecek. Yazdırıyoruz arkadaşlar. Yazdır komutumuz şurada kullandığımız. Burada hata alacağız. Çünkü sabit sayı 1 sadece main fonksiyonu için geçerli. Yazdır içerisine ulaşılamaz. Yani burada hata alacağız bu kısımda arkadaşlar. Bu dersimiz de bu kadardı. Bir dahaki derse görüşmek üzere.